Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi koronavirüsü salgını nedeniyle setlerine ara vermişti. Dizilerin ekranlara dönülmesiyle beraber Doğduğun Ev Kaderindir'in yeni bölüm tarihi izleyenlerin gündemine geldi. Doğduğun Ev Kaderindir on ikinci yeni bölüm tarihiyle ilgili resmi bir açıklama yapılmazken beklenen haber dizinin Zeynep'i Demet Özdemir'den geldi. Peki Doğduğun Ev Kaderindir dizisi ne zaman başlayacak? Dizinin başrol oyuncusu Demet Özdemir Instagram hesabından geri dönüyoruz paylaşımı yaparak beklenen haberi verdi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.